Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar aranızdan birkaç kişi diyordur, neredesin lan Gavat sen? Haftada bir video atıyorsun, ortalıktan kayboluyorsun. Evet arkadaşlar, bu konuda kesinlikle haklısınız. Ama artık düzenli olarak videolar gelecek ve bugünkü serimizin adı, konuşamadım lan. Bugünkü serimizin adı Acemi'den Efsane'ye Battle Royale. Arkadaşlar Battle Royale demişken bildiğiniz üzere Battle Royale'da eskiden 32 bit açılmıyordu. Ve yeni gelen, dün gelen güncelleme ile 32 bit sistemlerde de açılacak ve ek olarak Battle Royale'a rank sistemi geldi arkadaşlar. Artık Battle Royale'de rekabetçide kastığımız gibi rank kasabileceğiz. Ama rank sistemi biraz ağır işliyor. O yüzden rank kasmak biraz zor olacak gibi görünüyor. Şimdi oyunumuz başlasın, serice geçelim. Evet arkadaşlar, seri bir şekilde videomuza geçtik. Şuradan hemen bir yer beğenelim kendimize. Şu evlere inebiliriz ya. Burası kalabalık olacak ama yapacak bir şey yok. Şöyle orta tarafını seçelim de. Arkadaşlar tam başlamadan önce size bir şey daha diyecektim. 50.000 Zula altını değerinde hediye dağıtacağım. Bilmeyen arkadaşlar varsa kartlar kısmına sağ üstten tıklayarak videoya gidebilirler ya da açıklama kısmına ben linki bırakacağım zaten. Videoda gerekli şeyler yazıyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, şurası kalabalık arkamız. Şöyle bir tane eve iniş yapsak hızlıca. Burada sanki güzel şeyler var. Bana mı öyle geliyor? Dur. O karşımıza adam indi. Ben niye buraya indim ki? O beni görmedi galiba. Ben şuradan güzel bir silah çıkarıp ona rushlayabilirim aslında. Geliyor mu? Geliyor mu? Bunu bir arkadan arkalayabiliriz aslında. Kaçmaz değil mi lan o? Böyle shift'le gidelim ki. Duymasın. Atlamadı değil mi lan o? Aa, kasa açıyor. Evet, kasa açıyor. En üst kata indi değil mi o? Tamam. Buradan MP76'sını alalım. Buradan şeyini de alalım. Ah, gördüm onu da. Başka biri daha mı var? Evet, o birisiyle çatışıyor. Kimle çatışıyor?
Bir sağımıza solumuza bir bakalım da. Evet geliyor. Soldan mı duydum ben onu? Üstümde. Tamam, onu da vuralım hemen.
İki kişi.
Oo, az daha ölüyorduk. Az daha ölüyorduk. Hemen zırhımızı fullleyelim. Sağlık kitimizde. Aa, adam var. Dur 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 dur. Bunu basmam lazım. Ne yapıyor bu? Tamam, o da gitti.
Kişi. Tam kafadan.
Burada bir tane adam var. Şu bir kişiyle daha çatışıyordu yanlış değilsem. Onu da bulmam lazım öncelikle. Hızlı başladık ya. Nefes alamadık resmen. Şunu da basayım da. Az önce can payıyla yırttık lan. Kıl payı. Onun lootuna bakacağım. Bundan bir kit alayım. Bir sağlık kiti alayım. Bize bir 550. Oo, bize bayağı 556 lazım. Yani bayağı 556 lazım arkadaşlar. Şu an bir 556 bulmasak var ya, Allah korusun. Vallahi Allah korusun. 15 tane çıktı da bu neyime yetecek lan benim. Bunun da bir lootuna bakalım. 2 tane loot vardı bu. Aynen. Arkadaşlar loot alırken sakınlıkla ne lan? Yerinizde durmayın. Olabildiğince hareket edin. Ama şunda da 556 yok, evet. Benim acilen 556 bulmam lazım. Burada bir kasa var. Onu açmam lazım. Safe'teyiz zaten. Sıkıntı yok. Etrafımız temiz gibi ama yine de hiç belli olmaz. Şöyle bir ses dinleyelim de. Tamam. Sağlık kitiymiş lan, çanta sandım. Şöyle bir üste bakalım. Burada da bir şey yok. Şuradan bir üste, şuralarda ne var? Labirent gibi lan. Şurada ne var? Evet, burada bir kasa var. Şu an zırhımız iyi. Bir tane kit var çantamızda. Mermi lazım bize arkadaşlar. Bir 30 tane daha bulduk. Güzel. Tamam. Şimdi şuradan bir etrafı koleçan edelim. Bu karşı evde güzel şeyler var aslında. Oraya gidebilirim. Canım gibi. Ses mi duydum ben? Evet, ses duydum ben. Hayır, ses duydum ben sanki ya. Yanlış mı duydum? Oğlum bak, beni arkalarsan var ya, sana çok söverim. Bak çık, anlaşalım seninle.
Yanlış mı duydum acaba ya? Şöyle bir karşıya koşalım da. Allah Allah. 7.62 bu. Aslında bir tanesini bırakıp 7.62 de şey alabilirim. Daha alabilirim. Şöyle bir sağımıza bakalım. Solumuz zaten kapalı. Oh, karşıda biri koşuyor arkadaşlar. Ona hiç çatışmayacağım. Oo, çok iyi oldu bu var ya. Bu var ya, mükemmel oldu arkadaşlar. Bak şimdi ona çatışabilirim. Oy! Ama bak düz koş ki ben sana vurayım. Hasiktir. Aa, aşağı nerede? Karşı eve girmem lazım hemen. Bekle, şimdi vuracağım seni. Gelecek mi o bana? Ya onun yüzünden var ya, diğerini de kaçırdım. O nereye gitti? O kaçtı mı? O kaçar tabii ya. Sen neredesin bak? Sen var ya. Sen çok yanlış kişiye çattın aslanım. Neredesin sen? Bak seni bir göreyim var ya. Sen eceline susadın, eceline. Bak halen sıkıyor. Nereden sıkıyorsun sen? Başka yerden mi sıkıyorlar? Burası temiz. Oo, seyfi vermiş. O arkadaşı bir görebilsek aslında. Ama göremiyoruz onu. Şu zırhı da basalım da bir. Evet, biri sıkıyor. Aa, gördüm birini. Bir, zırhı gitti. İki. Çok güzel be. Tamam. Ses kasalım biraz. Temiz gibi. Şurada bir kişi daha vardı ama ya. Bu o değildi bence. Ama safe'e gitmem lazım bu arada. Yani şöyle bir dümdüz koşmam lazım hiç durmadan. Ses var. Evet, ses var. Gördüm. Yedi bayağı. Çok güzel be.
Seri katil. Tam kafadan.
Sanki bunun üstünde bir kişi daha mı vardı? Bunlar birbirini görmedi mi? Lan bu oyun şizofren yaptı lan beni. Şu kitlerini alırım abicim senin. Lazım bana onlar. O drop da var. Drop'a gitsek mi ya? Ya da yok ya. İhtiyacımız yok şu an. 11 tane şeyimiz var. Ses mi duydum ben yine?
Arkadaşlar bak beni bir salın. Ben safe'e gideyim, ondan sonra kapışırız. Şöyle hızlıca çıkalım şu yukarıya. Yoksa sıkıntı yaratacak bunlar bize. Şu tepe de sıkıntı. Çünkü buraya koşan bir adam vardı. O buralarda pusuyor olabilir. Yani ben olsam pusardım. Şu arkamızdan gelen kimse yok değil mi şu an? Ya çok sıkıntı bir yerdeyiz var ya. Şöyle bir kapalı mekana atmam lazım kendimi. Alan nerede? Hayır hayır hayır. Hayır hayır dur. Hayır hayır hayır.
Seri katil.
Oy. Biliyordum var ya. Biliyordum böyle bir şey olacak. Senin notuna hemen gitmem lazım ama. Senin notunda 7.62 çıkarmam lazım. Çok güzel. Ver zırh tamirlerini. Helal sana. Şöyle arka ses mi duydum? Evet arkadaşlar, şimdi arkama bakmadan koşmam lazım. Galiba öldük arkadaşlar. Evet. Ulan ya, seyfe de ölmeyiz ya. İç iç iç. Ay şaka gibi, şaka gibi. Ben niye o adamın lootuna gittim ya? Abi gel sen bu kadar oyna. Gel seyfe öl ya. Var ya harbiden şaka gibi. Ulan be, hemen kasamızı da açalım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Abi cidden şaka gibi ya. Neyse sağlık olsun. Gün ve gün öğreneceğiz. Buna eminim. Ya bugün gerçekten güzel vuruşlar yaptık. Şuradan şunu aç. Aa, şeydi ama. Bunlar videodan önce gelenlerdi. Şuradan. Aa gelmedi. Ha destelere geliyor. Kullanalım hemen. Fatih'e geldi. Şu kasamızı da açalım. 500 materyal. Evet yine elimiz boş döndük. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.